Bugün sizlerle kelebek modeli göstereceğim yapılışını. Bu şekil modelimiz. Kelebeğimizin ben bir tarafını yaptım. Diğer tarafı da aynı olacağı için tek tarafını göstermem yeterli olur sanırım. Öncelikle ortasını göstereyim. İki tane büyük kibrik yapıyoruz. Bu şekil iki tane büyük kibrik yapıyoruz. Evet, 3 tane küçük zürafa yapıp bu şekil ilk yaptığımız zürafaya batıp iğnemizi ipimizi atlatıp bir kere doluyoruz. Bu şekil karşıya geçip tekrardan aynı zürafanın içine batıyoruz. Küçük kiprik yapıyoruz. Zürafa da diyebilirsiniz. Bir önceki yaptığımız zürafaların içine batıyoruz. Bu başta da aynı tekrardan içine batıp küçük bir zürafa yapıyoruz. Her iki başta artırma yapıyoruz. Tekrardan bu baştaki zürafaya batıyoruz. İpimizi atlatıp bir kere doluyoruz. Bu şekil. Tekrardan küçük bir zürafa. Bu artırma işlemimizi her iki başta yapıyoruz. Bir orada bir burada. Ortalarda yapmıyoruz. 3 zürafayla başladık. 5 sıra yapacağız. Toplamda üst tarafı 7 zürafa oluyor. 7. zürafada bitireceğiz. 5. sırada yani. Tekrardan kenardan artırma yaptım. Tekrar başa dönüyoruz. Bu şekil. Tekrardan aynı yere batıyoruz.
Artırmış olduğumuz zürafaları, kenardaki zürafaları küçük yaparsak modelimiz daha güzel durur. Büyük yaparsak kenarlar büyük, ortası çukur olur. Bu şekil. Tekrardan içine batıyoruz, artırıyoruz. Küçük yapıyoruz. Evet, sonuncu sıradayız. Tekrardan başa dönüp ipimizi atlatıp ipimizi doluyoruz. Tekrar artırma işlemi yapıyoruz. Evet. Şimdi sonraki yaptığım zürafanın içine batıp ipi atlatıyorum. Üstünden geçirip iğnemi. İçinde bir iki tane zürafa bırakıp üçüncüye batıyorum. Tam ortasına yani. Bu şekil yapıyoruz. Tekrardan bu başa dönüp iğnemizi batırıp ipimizi atlatıp bu şekil yapıyoruz. Evet, şimdi düğüm atıyoruz. Bu yaptığımız şeylere bu şekil düğüm atıyoruz. Bu şekil. Bir kere doluyoruz iğnemize. Düğüm atıyoruz. Bu şekil tekrardan ortadaki battığımız zürafanın içine batıyoruz. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyoruz. Bir kere doluyoruz iğnemize, ipimizi. Tekrardan yapmış olduğumuz zürafanın içine batıyoruz. Bu şekilde daha güzel duruyor. Yuvamıza batırıyoruz. Modelimiz burası bitmiştir. İpimi keseyim.
Evet. Şimdi ortasının kipriklerini yapmaya geldi sıra. Ben sarı iple yapıyorum. Tülbentinizde hangi renkleri varsa o renkle yapabilirsiniz. Bu şekil iki tane kiprik yapıyoruz. Karşıya geçiyorum. İlk kere doluyorum. Buraya da iki tane kiprik yapıyoruz küçük küçük. Ve kesiyoruz. Orta hizasında kesiyoruz. Evet, modelimiz bu şekil. Bugünkü modelimizin sonuna geldik. Başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.